Afiyet olsun Mehmet abi.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Zayıflamışsın ha maşallah.
Vallahi şu an diyetteyim vallahi.
Diyette misin?
He ya.
Ey maşallah. Bu kaçıncı ekmeğin abi?
Vallahi bu üçüncü.
Maşallah. İyi abi. Böyle az yemeye devam et abi, zayıflarsın.
Aynen öyle abi. Yemezsem de çalışamam abi. Güneşte düşerim biliyor musun? Yemem lazım. Çalışıyorum, yemem lazım.
Ne yapıyorsun?
Çalıştığım için yemem lazım abi.
Maşallah.
Yemezsem çalışamam. Direncimi kaybederim abi.
Subhanallah abi. Maşallah. Hakkını veriyorsun yani işin.
Evet. Yemeğin hakkını veriyorsun abi. Hem yiyeceğim hem çalışacağım abi.
A- Allah sana güç kuvvet versin abi. İyi, ye ye.
Amin, amin.
Doyar mısın onunla? Yaptıralım bir tane daha.
Yok, bu yeter.
Yeter mi?
Bu yarına kadar yeter abi.
Yarına mı? Eve gidince bir şey yemiyor mu?
Yok.
Evde ne yiyorsun? Bir şey yemiyor mu?
Evde meyve yiyorum. Kahve içiyorum. Sütlü kahve.
Yanda kurabiye murabiye?
Kurabiye yok. Meyve var abi. Meyve var. Kahve var.
Maşallah.
He.
İyi. Di diyeti bozma abi.
Yanında çikolata var kahvenin. Antep fıstıklı çikolata var.
Evet.
Bu şekilde zayıflamaya çalışıyorum abi.
<laughs>